Bir çatışmaya gidiyorsunuz. Ondan sonra bana anlatır mısın? Çatışmaya gittikten sonra şu arkadaşın başına ne geliyor? Bana bir anlatsana.
E, operasyon bölgesinde iki tane ağır yaralının olduğu bilgisi geldi. Benim Alparslan Alsubayımla beraber e, bölgeye intikal etmem, yaralıların tahliyesini e, sağlamam emredildi. Helikopter inerken yerden e, sesler duymaya başladık. Tak tak diye ses geldi. Biz ilk başta yerdeki taşların sekerek helikoptere geldiğini düşündük. Daha sonra bunun öyle olmadığını anladık. Yani terör örgütü mensuplarının bize ateş açtığını fark ettik. Helikopterin kapılarını açtık. İki yaralı vardı. Yaralıları helikoptere alıyorduk, bindiriyorduk. O arada e, Alparslan Asubayım vuruldum diye bağırmaya başladı.
Yani vurulan sensin. Sen şu anda aslında gazisin.
O arada vurulan benim.
Doğru mu?
Evet.
Arkadaşlarımdan bir uzman çavuşun daha helikopterde vurulduğunu gördüm ben. E, kolundan vuruldu. Yani ben oradaki kanamasının çok şiddetli olduğunu değerlendirdim, orada gördüm. Aynı zamanda helikopter teknisyeni de vuruldu. Yani kaskından vuruldu. E, ben Alparslan'a sordum nereden vuruldun dedim. Koltuk, sağ koltuk altını gösterdi. Koltuk altından vuruldum dedi. Ben direkt oraya elimi basarak kanamanın durmasını sağlamaya çalıştım.
Ee, bir de böyle demişsin ona. Ya tamam tamam sende bir şey yok. Sen bir devam et demişsin.
Sıyırmış.
Sıyırmış demişsin ama aslında sıyırma yok. İçinde e, parça var. Kurşun parçası içeri girmiş. Ve ilginç olan bir şey. Sen bu arada yaranı bırakıp e, o sırada diğer malzemelerin verilmesini ve diğer işleri takip etmişsin. Evet. Hikaye burada bitmiyor. Gerçekten hikaye burada bitmiyor. Hikayenin başlangıcı burası. Hakkari'ye gidiyorsunuz. Yaraları teslim ediyorsunuz. İşte e, ve sizin sayenizde de hani bir kısmında da sizin sayenizde de yaralılar hani e, kurtuluyorlar. Bu arada sıra sana geliyor. Hani hep unutuldun ya kenarda.
Evet.
Bakarken film çekiliyor falan, içeride parça olduğu anlaşılıyor. Ve sana diyorlar ki iki gün şey e, ameliyata alıyorlar. Ameliyatta kurşun çıkartıyorlar. Ve sen her zamanki gibi Trabzonluğunu yapıp tez canlılığına diyorsun ki ben gidiyorum.
Ben. Evet.
Nereye gidiyorsun diyorlar. E, nereye gidiyorsun diyorlar.
Komutanımla beraber birliğe dönmek benim hedefim hani.
Aynı helikopterle geri dönmek istiyorsun.
Aynı helikopterle geri dönmek yani orada hiç kalmamak.
Çünkü çatışmalar devam ediyor burada.
Evet, burası çok yani heyecanlı dakikaların yaşandığı zamanlar.
Evet. Hı hı.
Ee, bir şekilde bize ihtiyacın olduğunu düşündüğümüz zamanlar ve komutanımdan da ayrılmak istemiyorum açıkçası.
Hı. Doktorlar ne yapıyorlar seni?
İlk başta göndermek istemediler. Ben komutanımla yardım istedim.
Hı.
Komutanım beni de alın götürün falan diye. Komutanım tabii haliyle hayır sen kal falan. Sonra gittim ben başta biraz işte yalvardım, yakardım.
Dil döktün.
Ben gideyim komutanım, ben çok iyiyim, şöyleyim böyleyim.
E bu arada arkanda parça çıkartılmış ve dikişler var.
Sonra işte evet kapalı bir şekilde arkam falan, ben böyle hareket yapıyorum.
Doğru mu?
Çok iyiyim falan komutanım. <laughs> O da artık dayanamadı. Tamam git sen hadi gittiğin yerde dinlenirsin falan dedi. Sonra komutanımla geldik.
Sonra aynı helikoptere geldiniz.
Aynı helikopterle geri geldik. Buradan bir gün sonra komutanım beni izine gönderdi.
Yani sabahın şu anda ilk saatleri ve e, ilk saatlerinde tim komutanı unsuruyla beraber arkasından gelen konvoyun emniyetini alarak bölgenin e, mayın ve el yapım patlayıcıları tespit için yola düştüler. Biz de onlarla beraber yürüyeceğiz ve eğer fırsat bulursak da kendisiyle sohbet edeceğiz.
Mayıncıların emniyetini almak için yancılar çıkartacaklar. Ee, ilgili emrini veriyor. Gördüğünüz gibi kullanılan malzemenin teknolojisine baktığınızda e, silahlı kuvvetlerin ne kadar bir gelişim gösterdiğini çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. yirmi tane el yapımı patlayıcıyı tespit edip imha ettiğiniz bir günde e, söyleniyor. Doğru mudur?
Sonuçta bölgede E Y P'nin olduğu istihbarat bilgilerini sürekli geliyordu. Biz de tabii bir şekilde bununla mücadele edebilmek için oraya girip bunların hepsini etkisiz hale getirmek zorundayız. Çünkü burada iş yürümek zorunda, bir şekilde gitmek zorunda.
E, çünkü o yolu açmasanız e, takviye gidecek olan ekipler oradan geçemeyeceklerdi. Çünkü orası bir ana e, konvoy yolu diye biliyorum. Doğru mudur?
Tabii ki, tabii ki ana, ana yolumuz orası. Taburlarımıza, üst bölgelerimize giden bir yolumuz. Ki bizim giremediğimiz yer diye bir kavram yok zaten. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin giremediği diye bir yoktu. Yani yıllarca biz Avrupa kapılarına gitmiş gelmişiz ki burada tabiri caizse üç beş çapulcu dediğimiz insanların E Y P döşedi diye giremeyeceğiz diye bir kural yok. Bu bizim görevimiz. Girdik ve gerekeni yaptık diye değerlendiriyorum. Şükür o kadar medyada dahi abartılıp işte teröristler kapattılar, girilemiyor, Türk ordusu giremiyor dedikleri yere iki gün içerisinde girip tamamen yolu temizledik. Ve bu süreç içerisinde bu kadar istihbarat gelmesine rağmen bir kişinin dahi burnu kanamadan, hiç kimse yaralanmadan, araçlarımız da dahil hiçbir tanesine ufak bir zarar olmadan bütün patlayıcıların hepsini imha edip yolu faaliyete açtık.